Yemiş sana. Yemiş.
Efendim?
Olgun gösteriyorsun diyorlarmış.
Bakın ya inanın her şey başlamak. Önce başlamak ve devam ettirmek. Yani korkmayın.
Sen Camer mi oldun? Camer mi oldun sen?
İnsanlar hep şunu düşünüyor. Acaba düşer miyim, miyim, düşer miyim?
Camer. Camer.
Zaten kilolu olduktan sonra zaten tür hastalıklar devam ediyor, merak etme.
Ne yazık ki.
Ama dizinden gideceğim, ama belinden gideceğim, ama karaciğer yağlarından gideceğim, ama akciğerler çekecek, akciğer enfeksiyonlarından gideceksin. Yapacaksın. Şimdi bu sabah kahvaltını anlattım, öğlen de yemeği anlattım. Anladın değil mi?
Bunları yaparsan kuzum bir de tiroidlerine baktır istersen.
Bunları yapacağız. Tabii ki o ayrı.
Belki orada da bir sıkıntı olabilir ama.
Mutlaka kan testleri şart. Tabii ki yani bütün hastalarımızda yaptığımız gibi kan testleri, tiroidli, kortizolli vesaire bunların hepsine bakılıyor. Ama bunun yanı sıra gerçekten karar vermek önemli. Şimdi bu yaşlı kız zayıfla dediği için zayıflar mısınız ya?
Hop, çift kuş, çift kuş. Cici kuş, cici kuş. Cici kuş, cici kuş.
Sen bırak onları duyma.
Bir de şu var. Bir de şu var. Ayşe Hanım bir hafta içinde 3 kilo verdi. Ben 1 kilo bile veremedi.
Kıyaslamak en kötü şey.
Kocam dünyayı götürüyor. Zıpkın gibi adam, incecik. Ama ben şundan bir tane bir şey yersem kilo alıyorum. Öyle bir şey yok.
Metabolizması farklı.
Öyle bir şey yok. Biz, affedersiniz, sabahtan akşama kadar rica ediyorum. Bakın 38 senedir bu mesleği açık konuşayım size. Benim hastalarım da her gün diyor ki ya doktor bir şey yemedim. Ama biraz önce
Evet, gecenin ikisinde de kendi kendine kalkıp bir baktım yatakta pırrrr yapıyorsun.
bana diyemem.
Tükürük savuruyorsun. Pırrrr yapıyorsun sen.
Size diyemiyorum.
Gecenin ikisinde ne yapıyorsun sen ya? Oyun mu oynuyorsun sen ya?
Ha.
Karar bu önemli. Yani veremeyen hiçbir insan
Minnak civciv.
İrade, irade.
Kesinlikle.
İrade.
Ya bu kiloyla yaşayacaksın, kimseyi takmayacaksın. Ama tabii ki eşinizin bu şekilde söylemesi kolay bir şey değil. Teşvik etmesi önemli.
Belki ilk başta bence hani artık bir iyilikle söyledi belki olmadı bu sefer de negatifleşecek.
Kolay bir şey değil. Ama bir hastalık olarak düşünecek.
Ama kadınlar için çok hassasız bu konuda.
Benim emin olun kanser benim için neyse, obezite de benim için aynı.
Civciv.
İnsan kanser oldum diye dalga geçer misiniz?
Aynen.
Obezite de aynı şey. Onlara dalga geçemezsiniz. Özellikle maalesef çocuklar. Hani biz erişkinler bunu yaptık, çocuklar.